Ben gelmem kazara mazara yüzüme oturur elindeki sonu yaşamak istemiyorum. Ben daha çok gençim. Ben kahve içemiyorum. Benim ağzım yüzüm yok. Değişik bir şeyim ben. İ C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Alien gibi bir şeyler olacak sanırım. Yanımda da editörüm Tuncul Eşek var. Bilim adamı oldum, arkamdan gelme. Böyle sopam var ne alakaysa. Yani siz video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca bir deneylere geçeyim, ne yapacağımı bilmiyorum. Video içinde çözmeye çalışacağım. Tamam. Ee, ha, Ripley. Sen içeri gir. Oturamıyorsun değil mi? Oo. Nasıl yapıyoruz peki deneyleri? Bu ne lan? Böyle deney mi yapılmaz mısınız siz? Ben ağzımı dağıtırım. Bu, bu... Bizim editöre bir şey oldu. Oğlum öyle acayip deneyler niye yaptı? Boka basınca ne oluyor? Oğlum bu pisliği kim yaptı ne diye? Vay babanın kemiğine. Oğlum bu şey değil mi Alien'daki e, pislik, Allah kahretmesin. Tamam. Ee, geldim. Ceren. Ceren. Parçala, yatır şunu, yatır. Yatır şunu. Bu ne lan öyle?
Ben gelmem kazara mazara yüzüme oturur elimdeki sonu yaşamak istemiyorum. Ben daha çok gençim. Lan Ceren bana de deney yapmıyor ki, bunlar şerefsizlik yapıyor. Çık oradan çık. Bu ne oldu şimdi? <laughs> Ee, ben yapabilirim, yapamadım gibi bir şey. Burası benim. He. Ceren çünkü oğlum senin tipin niye değişti? Sen zaten acayip bir şey. Al şunu ye. Arkana koyduğum şeyi ye. Ce arkana bak. Ce arkana bak. Arkana bak. Salak arkana bak. He. <laughs> Git. Ne oluyor ya? Deney yapıyorsa yani acayip şey. Kapı mı kilitli? Allah'ım. Gelsene, niye orada duruyor? Biz bu oyunu nereden bulduk? Bu oyunu bulan kim? Çık dışarı. Tövbe tövbe. İçeride. Ya normalde şu an çok sinirlenirim ama yani Ceren. Silahlan. Vur bakalım. Vur. Vur kafasını patlat, parçala şunu. Heh. Ya yapıyoruz Ceren. Ceren. Arkadaşlar geldiğim son hal bu. Gördünüz mü ne hale geldi? Kafan, senin kafan. <laughs> Oğlum niye sıkıyorsun deli? Vay babanın kemiğini. Sana ne oluyor? Ceren. Biz böyle bir deney mi yaptık ya? Benim niye haberim yok?
Biri diğerini öldürdü. Ana! Lan! Vuruyor oğlum bana. Sen kurtar beni bunda. Bir şey diyeyim mi? Çok kötü tuttuk. Bizi kıracaklar ikiye. Vay babanın kemiğine. Bittik oğlum biz, kaç. Oğlum nerede bulduk bu oyunu? İçimize elin girecek. Yürü. Öleceğiz diyorum. Bana niye böyle bir şey oldu? Çocuk işte elinle elinle o kadar. Hay Allah kahretsin.
Chicken nuggets.
O kadar. Çıkmadım sen. Öyle olur. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu kim oğlum bizi ulan cinsiyet değişimine uğrattı? Kim oğlum? Az önce gördüklerimi siz de gördüğünüzü çok kötü gülmekten benim ağırdı. Bir şey diyeceğim. O kırılan şeyi nereden alıyorsun? Sizin kafanıza sokarım hepsini. Kim kırıyor oğlum onu benim sırtımda? Ben... Oğlum bu iblis miblis girmiş bunun içine. Bu ne? Gücüm yettiği kadar savaştım bu maymunlarla. Çekil maymun. <laughs> Ya bu tam... Bana aç kapıyı bana. Bas. Bas basmıyor. Allah Allah. Ben bir düzelirim dedim ama. Bu ne? Yok. Allah. Gençler bekleyin dur. Allah. Heh. Artık yani. Ne oluyor oğlum? Bana ne oldu ya? Ay bu oyunda bir anormallik var ama niye ya?
Allah Allah. Allah Allah. Yani demin yaşadığımız action bitince hayatı sorguluyorum. Evet. Ne asıl bekliyoruz mu? Neyi bekliyoruz? Bu ne? Al beni içine. Yok yok korktum. Kapağın açılmaz mı? Açılmaz. Burada olduğumu Ceren bilmiyor. Bulamaz beni sonra. Andavaldır kendisi. Ben kahve içemiyorum. Benim ağzım yüzüm yok. Değişik bir şeyim ben. Deney yaptılar bende. Anladınız? Şu an görsem tanımam ki bizim editörü. Acayip bir şey oldu o da. Rastgele iksir oluştur. Yemek oluştur. Hadi bakalım ne gelecek başımıza. Ee, benim eşek gitmiş. O kadar haklı ki yani. İlk gülüyorduk ediyorduk da. Demek, demek ki iksirleri burada ağzımıza sokmuş şerefsizler ya. Aynen zıpla, aynen vurmayacağım seni. Sen bittin oğlum. Niye atmıyor elimde? Ben iyice ölü gelin bir şey oldum lan ben. Ben bilim adamı olacağım diye oyuna girdim, gelin oldum. Oyun bitiyor lan. Ya çok üzüldüm. Ya ben videoyu kapatacağım. Sen ne güzel çocuksun, ben canavarım. İşte hayaller, hayatlar, gençler. Sen elini ayağını. Hoşça kalın.